Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar birkaç tane ders videosu çektim aslında. 2 gündür yüklemeye çalışıyorum. İnternette sıkıntı var. Kusura bakmayın. Herkesin isteği gelecek arkadaşlar. Bazı istekleri iyi analiz etmem gerekiyor. Onu düşündüm. Çünkü Zeki Müren'den var. Adnan Şenses'ten <laughs> istekler var arkadaşlar. Gece Yolcuları unutmadık arkadaşlar. Onların solosunu güzelce böyle bir analiz yapıp öyle yayınlamak istiyorum videoyu. O yüzden o biraz zamanımı alacak. Zaten birkaç videoyu da dediğim gibi videosu şeyini çektim, ders videosunu çektim. İnternette problemi var, yayınlayamıyorum. Güzel bir şarkı duydum arkadaşlar. Hani televizyonda öyle rastgele çıktı. Gizli Aşk diye. Feride Hilal Akın ve Hakan Tunçbilek seslendiriyor. Çok hoşuma gitti. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hatta birlikte analiz edeceğiz. Hangi tonda okumuş? Birlikte karar vereceğiz. Yani şunu bir de söylemeye çalışıyorum. Google'a gitmeden önce bir şarkı açın. Kendiniz bir akorlarını ya da orijinal tonunu bulmaya çalışın. Amacım o zaten arkadaşlar. Kulaklarınızın gelişmesi için. Bir açacağım şarkıyı, bakalım hangi tonda okumuş.
Senin olsun ömrümü al ama şimdi saklanmalıyız. Haklısın, sevgi suç değil ama belki aklanmalıyız.
Biraz çalsın.
Seviyorum ama buna doyamıyorum. Aşkımı sakınırım ama gizlemem. Her hücrem seni çağırır. Aşkını kaçırma, gözlerden uzak.
Bakın tonu direkt çıktı arkadaşlar. Fa minör diyez. Solomuzu 9. perdede direkt rahatlıkla şarkıyı dinleyip atabilirsiniz. Doğaçlama da atabilirsiniz. Problem değil. Yani bu burada yürüdüğünüz zaman solonuz sırıtmaz. Çünkü makamın içinde olacaksınız. Dediğim gam pozisyonu yürürseniz tabii ki. Minör gam. Ritim de sanırım şu arkadaşlar.
Ritim, bu ritmi biliyorsunuz zaten. Bu ritmin dersini yaptım. Her şarkıda anlatıyorum zaten arkadaşlar. Eğer bu zor gelirse, yani bu akor sistemi işte fa minör diyez, mi majör, si minör, do minör diyez, re majör. Bu akorlar eğer zor gelirse biz bunu mi tonuna da çekebiliriz. Hani daha rahat çalabilirsiniz. Solosunu dediğim gibi 9. perdede çok rahatlıkla bulabilirsiniz. İki oktavda yürüyebilirsiniz. Problem değil. Şarkıya uyacaktır. Ritimde dediğim gibi yani vur, çek, kapat. Bu süslemeyi koymak istersen de ufak bir tarama. Yani yarım parmak gibi düşün. Dediğim gibi arkadaşlar fa minör diyeze başlıyor şarkımız. Intro kısmında introyu çalmak isterseniz re majör, mi majör, fa minör diyez, mi majör, re majör, mi majör, fa minör diyez arkadaşlar. Akorlarımız bunlar intro kısmında. İlk girişte sözleri bitirdikten sonra ufak orada bir 4 akor geçişi var. Yani şu sol minör, do minör diyez, tekrar sol minör, tekrar do minör diyez ve buradan fa minör diyeze geçip nakarata giriyor. Oraya dikkat edin. Zaten bu si minörü de <clears throat> aşkı kaçamak aynen kısmında yani si minör, do minör diyez, gözlerden kısmında re majör, uzak, mi majör burada kalıyor.
Çok rahat, biraz dinleyin, çok rahatlıkla çalacağınız bir şarkı bence bu. Ritmi de kolay. Solo bulmak isterseniz çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Biz bu tonu mi'ye çekersek ne olur arkadaşlar? Mi minör, re majör, la minör, si minör yine akorumuz var. Do majör. Akorlarımız bunlar. O nakarata geçmeden kısmındaki geçiş akorlarda la minör, si minör oluyor. Ondan sonra mi minöre geçiyor. Burada da intro arkadaşlar. Do majör, re majör, mi minör, re majör, do majör, re majör ve mi minör arkadaşlar. Umarım güzel olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bol bol çalışın.